Merhaba arkadaşlar, İnvestoloji kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir takipçimiz bir hisseyi e, yorumlamamı söyledi. Bir ona bakacağız. Onun öncesinde de kendi nacizane fikrim e, ile borsayı yorumlayayım dedim. E, hani arkadaşlar bildiğiniz üzere işte otuz Haziran'da faiz indirimi oldu. Daha sonrasında e, yukarı doğru bir çıkış başladı. Şöyle bir yukarı yönlü trend çizdim ben. E, bir kere burayı yokladı. Daha sonrasında ikinci defayı yoklarken e, ben yukarı doğru tepki alıp e, devam edeceğimizi düşündüm. Yani çok fazla e, çıkmasa da yukarı yönlü bir e, gideceğini sandım. Fakat burada bir e, güzel bir dümen döndü arkadaşlar. Aşağı doğru bayağı bir sertçe bir e, satış geldi. Bayağı bir tokatladılar. E, düzdüler. Düzeltildik yani. Bunun sonrasında bir yatay, böyle inişli çıkışlı piyasa hakim, yani burada trade'ciler arkadaşlar alım satım yapıyor. Trade yapıyorsanız burada güzel bir ortam var. Bu hafta da büyük ihtimalle ayın on beşine kadar e, böyle bir ortam olacağını düşünüyorum. Yani aşağıda indirmeyecekler, çok yukarıda çıkarttırmayacaklar diye düşünüyorum. Faiz indirimiyle birlikte e, yönümüz tekrar yukarı olacaktır diye düşünüyorum. Nacizane fikrim budur. E, yani başka da borsa hakkında diyeceğim e, bir şey yok arkadaşlar. Zaten belli. E, bir yıl boyunca in-, inişli çıkışlı. E, eğer trade'i seviyorsanız, e, güzel bir ortam var zaten burada. E, borsayı da sürekli takip ediyorsanız, e, güzel bir ortam vardı. E, hani ben yatırım yapacağım, alacağım, tutacağım, uzun vade bekleyeceğim derseniz tabii ki, e, bizim borsamızda, e, diğer borsalarda da olduğu gibi, e, kazandırır. Kazandırmayacak değil. E, biz bundan sonrasına bakacağız. E, pazartesi günü nasıl bir açılış olacak ona bakacağız. Büyük ihtimalle yukarı yönlü tekrar açılış olabilir. Hafif yukarı salabilirler. E, tekrar aşağı indirebilirler. Ya da aşağı doğru açılış olup tekrar yukarı çıkartırlar. E, Cuma günkü olduğu gibi tekrar sonra aşağı indirirler. Oynatırlar arkadaşlar. Eğer, e, hani ben trade yapacağım derseniz buyurun. E, sahne ortada, yapabilirsiniz. E, arkadaşımızın, bir, e, takipçimizin sorduğu Anadolu Efes vardı. Buna bakalım. Ben buna zaten geçen güne bir göz gezdirmiştim arkadaşlar. Bu ise, e, bir yıldır düşüşte. Yani yüzde elli yediye varan bir düşüşler olmuştu bu hissede. Daha sonra borsada aynı borsa grafiğinde olduğu gibi Haziran'dan sonra aynı grafiği de, e, endeksin grafiğinde, e, Anadolu Efes'te görmüştüm arkadaşlar. İşte burada da tekrar ben tepki alıp Anadolu Efes'in de yukarı doğru gelmesini beklerken, e, işte o haberle birlikte aşağı doğru, doğru iniş sağladı. Şurada bir destek on dört doksanda şurada bir destek bulmuş. Hani, e, aşağı doğru sab-, pazartesi günü sağlarsa on dört elli yedilere kadar hani tekrar bir, e, inme bekleyebilirim. Aynen burada olduğu gibi, Mayıs'ta da olduğu gibi tekrar buraya doğru bir inme bekleyebiliriz arkadaşlar. Daha fazla ineceğini düşünüyor muyum? Bence bu hisseyi daha fazla, e, inmez diye düşünüyorum. Çünkü borsaya göre, endekse göre biraz hareket etmekte şu an. E, yani inşallah endeksimiz de yukarı doğru, e, devamlılığını getirir ve bu hissede de yukarı doğru artışlar gözlemleriz. E, içeride olan arkadaşlar da vardır büyük ihtimalle. Hani onlar da, e, artık sabredecekler. <laughs> Başka diyeceğim bir şey yok. E, bu hissede de hani söyleyebileceğim başka bir şey. Tabii, e, eğer isteyen varsa arkadaşlar, tabii yatırım tavsiyesi değildir. E, hani ben maliyetimi düşüreceğim, e, diyen varsa, e, vallahi bilemedim, maliyeti düşürebilir misiniz? Maliyet düşürülür mü, eklenir mi? Ya, e, endekse göre olduğu için arkadaşlar, hani uzun vadede düşünüyorsanız, e, ben olsam hani eklerdim. E, biraz maliyet düşürüp biraz lot sayımı arttırırdım. E, çünkü endekse göre hareket ediyor bu hisse baktığımız zaman. Hani endeks yukarı aldığı zaman bu da yukarı alacaktır. Fakat kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Ee, diyecekleri bu kadar. Ee, kanalım yeni arkadaşlar. Ee, elimden geldiğince, e, yorumlamaya çalışacağım bundan sonra. İstek hisseleriniz varsa yorumlar kısmında belirtin. Ee, tabii ki beğenip, e, paylaşmayı, abone olmayı da unutmayın. Ee, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Ee, herkese iyi haftalar. Kazançlı, e, bir hafta olur inşallah hepimize. Ee, görüşmek üzere.